On birinci sözün başında zikredilen sure ile mevzusunun ilgisi hususunda bilgi verebilir misiniz? Yani hikmet alemin tılsımı, insanın hılkatının muamması ve namaz hakikatinin remizleri surede nazara veriliyor mu?
Şimdi Şems suresi geçiyor on bir sözün başında. Orada Cenab-ı Hak Şems'e kasem ediyor. Bir hayli kasem var orada. Ee, yani yemin, kasem yemin. Yani şunlara şunlara yemin olsun ki deyip hüküm geliyor. Ona cevabı kasem deniyor. Yani kasemin cevabı. Ee, kasem şemse ediliyor ve şemsi ve duhaha, değil mi? Kuşluk vaktine kasem ediliyor. Sonra geceye, gündüze, kamere, semaya, arza e, ve nefse kasem ediliyor. İnsan nefsine kasem ediliyor. E, bu kasemlerle kainat kitabını okumamız, ibretle mütalaa etmemiz, tefekkür etmemiz e, ders verilmiş oluyor bize. Yani bunlar kaseme layık, yemin edilmeye layık çok önemli varlıklardır. Bunlar üstünkörü geçmeyin mesajı var sanki. Üstad zannediyorum bir risalesinde buna tembih ediyor, yani izah ediyor, işaret ediyor. Yani ulu semavattaki ecram uluye ve ecram süfliyeden süfliye kasem edilmesi Kur'an'da buna tefekkür edilmesi için. Bu manayı Üstad bir risalesinde izah ediyor. Dolayısıyla şimdi kainatla direkt ilgisi var. Bu kasemler dolayısıyla kainatla ilgisi var. E, bu kainatla varlıklara kasem edildikten sonra nefse kasem ediliyor. İnsan nefsine. E, nefis deyince on altın sözü hatırlayalım. on altın sözde e, hani ayet-i kerimede geçiyor ya, Cenab-ı Hak müminlerden nefislerini ve mallarını satın alıyor. Değil mi?
Altı.
Cennet mukabilinde. Altın sözde. on altı tabii, on altı, altın sözde. E, o nefsi izah ederken Üstad altın sözde e, madde manevi bütün cihazatı sayıyor. Aklını, kalbini, ruhunu değil mi? Gözünü, kulağını. Yani bedene bağlı bütün organlar, ruha takılı bütün duygular, hisler, bütünü birden nefis oluyor. Ee, şimdi ayet e, kasemden sonra nefse kasem ediliyor. Yani insanın bu harika yaratılışına kasem ediliyor. Yani güneş harika bir varlık olduğu gibi nefis de harika bir varlık. Ruh harika bir varlık. İnsan harika bir e, ahsen takvimle yaratılmış çok büyük bir mucize. Buna da kasem ediliyor. Bu kasemler dolayısıyla kainattan da insandan da e, surede bahis var. Zaten onun on birinci sözün mevzu ne? Hilkat alemin tılsımı, kainat için yaratılmış.
Hilkat insanın muamması, insan için yaratılmış. Bir de hakkat salatın rumzu, namaz, o da ibadet manasına. İbadet için emredilmiş, namaz için emredilmiş. Şimdi bu kasemlerden sonra nefse kasem ediliyor. Ee, nefis, de, nefsin de bir izahı yapılıyor. Nasıl bir nefis bu nefis? Biz ona e, fücuru ve ferhun fücuru ve takvayı ilham ettik diyor Cenab-ı Hak. Yani fücuru, iyi ve kötüyü o nefse biz ilham ettik. Yani şunlar iyidir, şunlar kötüdür diye insan vicdanen bilebiliyor. Yani vicdanen insan iyi ve kötüyü bilebiliyor. Yani hiç peygamber gelmesi, hiç kitap nazil olmasa da, değil mi? Dağ başında bunlardan habersiz bir kişiye sorsan ki yalan söylemek iyi midir, kötüdür der. Adam öldürmek iyi midir, kötüdür der. Değil mi?
Evet.
Yani iyilik, iyileri ve kötüleri anlayabilecek bir vicdan insana Cenab-ı Hak vermiş. E, vermiş ama tabi bu buna ilham etmekle beraber bir imtihana da tabi tutmuş. Yani niye fücuru da ilham etmiş? Sadece takvayı ilham edebilirdi. Mesela meleklere sadece iyileri ilham etmiş. Kötülerle hiçbir alakaları yok. İnsana kötünün de ilham edilmesi insan imtihana tabi tutulmasını gerektiriyor. Değil mi?
Evet.
Evet. Tabi imtihana tabi tutulunca da otomatikmen efendim, ibadet, iman, ibadet devreye giriyor. Yani nitekim bu kasimlerden sonra nefse de kasim olsun ki işte güneşten başlıyor nefse kadar. E, nefsini tezkiye edenler felah erdiler diyor Cenab-ı Hak. Nefsini kötüyle gömenler de işte mahvoldular, perişan oldular diye bu, bu cevabı kasem. Bütün kasemlerin sonucu bu. Nefsini tezkiye edenler felah erdiler. Temizleyenler felah erdiler. Dolayısıyla bu nefsin temizlenmesinde ilk şart iman. İmanla nefis küfürden temizleniyor. Değil mi? Ondan sonra amel-i salih. Amel-i salih işlemekle de isyanlardan temizleniyor nefis. Ve takva. Yani bunlar, dolayısıyla bunlar hep ibadetle ilgili şeyler. Ve insanın kemaliyle ilgili şeyler. Dolayısıyla surenin hem kainatla ilgisi var, hem insanın hem de e, ibadetle ilgisi var. Yani bu manada baktık mı? Nefsin tezkiyesi konusunda kısaca şey yapalım. Nefis de az önce arz ettiğim gibi e, hem beden hem ruh ikisini birden ihtiva ediyor. O da nefsin temizlenmesi hem bedenin ve bedendeki organların e, hayırda kullanılması ile temiz tutulmaları. Mesela gözün temizlenmesi, gözün e, daima helal dairesinde kullanılması, harama girmemesidir. Dilin temiz tutulması, yalandan, gıybetten, iftiradan, kötü sözlerden dilin e, muhafaza edilmesidir. Dil ancak öyle temiz tutulur. Nefsin, nefsin temizleyenler denince, gözünü temizleyenler, dilini temizleyenler, kulağını temizleyenler, değil mi? Yanlış şeyleri işitmeyenler veya işitilecek meclisler varsa oradan uzak durmalar, gıybet meclislerinden.
Ondan sonra işte beden böyle. Geçiyoruz ruha. Aklın temiz tutulması, temizlenmesi, akla zararlı şeylerin sokulmaması, hafızanın tem- temel tutul- temiz tutulması, insanın kötü şeyleri o hafızaya doldurmaması değil mi? Kalbin temiz tutulması, kalbin Allah'ı sevmesi ve Allah için sevmesi mahlukatı da, e, gayrimeşru zevklere kapılmaması ilahir. Bunların tümü, tümü nefsin tezkiyesine giriyor. Dolayısıyla bunlar otomatik hem insanla alakalı hem de ibadetle alakalı hem ahiretle alakalı şeyler bunlar. Evet, şu anda aklıma gelenler bunlar.
Yine Kur'an'daki kasemlerle ilgili değinecek olursak, yani az önce ifade ettiniz ya muhakemattan bir cümle. Yani demek ki insan bazen kainattaki bu adi gibi görünen şeyleri belki âli sanatları görmeyebiliyor.
Göremi, ha, ülfetle.
Yani onları gafletten ve ülfetten uyandırmak için.
Ha, öyle tabii, kasem.
Hatta karul asadır diyor yine.
Hı.
Nevmi gaflette bulunanlara karşı karul asadır.
Karulasıdır. Çünkü insan buyurduğun gibi işte ülfetle çok harika şeyler adi, basit diye geçiştiriliyor.
Evet.
Güneş doğdu, gündüz oldu, haydi işe. Tamam, hayırlı olsun ama güneş nasıl doğdu? Değil mi?
Evet.
Koca dünya işte sekiz on saat mevsimine göre on iki saat döndü de güneş doğdu.
Evet.
Bu muazzam bir hadise yani. Bunu görmezlikten nasıl gelebiliyoruz?
Evet.
İşte bunu, bu ülfeti kırmak için sabah namazı emredilmiş mesela. Değil mi? Bir de şu anda aklıma geldi. Bu kasemlerde şöyle bir incelik de var. Şimdi önce şemse kasem ediliyor. Çünkü semaya baktığımız zaman ilk nazarımızı çarpacak güneştir, değil mi?
Evet.
Heh. Ondan sonra kamera kasem ediliyor. İlahir. Geceye gündüze kasem ediliyor. Semaya arıza. Sonra insana kasem ediliyor. Sanki burada şu mana da var gibi. Yani Üstad diyor ya, insan kainatın meyvesi diyor. Yani bu yemin edilen şeyler insana hizmet eden şeyler. Değil mi? İnsan hizmetçisi olan mahluklar bunlar. Önce insan hizmetine verilen kainat ağacına tabiri caizse Usta'nın dediği gibi kainat şeceredir diyor, insan meyvesi. Önce ağaçtaki önemli unsurlara yemin ediliyor. Değil mi? Sonra onların meyvesi olan insana yemin ediliyor. Dolayısıyla hem kainatı düşünmemiz hem de kendimizi düşünmemiz. Allah en büyük sanatı insandır Allah'ın.
Evet.
Ahsen takvimde yarattık diyor Cenab-ı Hak. İnsan kendini düşünmesi lazım. İşini düşünmekten, aşını düşünmekten, düşmanlarıyla mücadele etmekten, işte oyundan, politikadan, şundan buradan vakit kalmıyor ki kendimizi düşünelim. Kur'an-ı Kerim sık sık kendimizi düşünmemiz için e, ikazlar yapıyor. Anne rahmindeki safhalarımızı anlatıyor, değil mi? İşte helal haramı anlatıyor, ilahir. Baştan sona kainatı ve kendimizi ikisini beraber düşündürüyor Kur'an-ı Kerim. Bu surede de onun sanki bir özeti var gibi.
Evet.
Evet.
Yine Üstad Hazretleri yirmi dokuzuncu mektupta bu aynı surenin kasemleri şey yaparken on dokuzuncu sözün sonuyla da böyle muvafık bir şekilde, yani ve şemsi ve duhaha ya da on dokuzuncu sözün sonunda ve cealne şemsi sıraca kainatı bir saray ve şehir suretinde gösteriyor.
Gösteriyor. Yani insan misafir.
Evet. Ve saraydaki ve şehirdeki bütün müzeyyenet ve mahdumat onun için yaratılmış.
İnsan içinde.
Evet.
Doğru.
Ve elbette sarayın sani, şehrin de müdebbiri olur manası.
O da ayrı tabii. Evet. Yani biz arzda misafiriz, arzın halifesiyiz. Dediğiniz gibi emrimize verilen şeylere önce yemin ediliyor.
Evet.
Ki bunları düşünün. Hem nasıl harika bir sanat olduklarını düşünün, hem de size nasıl büyük bir nimet olduklarını düşünün.
Evet.
Yani hem hayret hem şükür edin yani ikisi beraber. Yani hem tesbih hem tekbir hem hamd edin manasına bu mahluklar sıralanıyor. En sonunda da misafirin kendine dönmesi, kendini unutmaması için kendine yemin ediliyor. Nefse yemin ediliyor. Ta ki insan kendini düşünsün. Kendini ihmal etmesin diye. Dolayısıyla tam bir alaka var on birinci sözündeki anlatılanlarla baştaki sure arasında. Tabi surenin sonunda bir de e, nefsini tezkiye etmeyenlerin acı akıbetlerine bir misal veriliyor. Salih Aleyhisselam'ın kavmine gelen e, tokat, ilahi ceza. Ve bu da bir örnektir yani. Kur'an-ı Kerim'de başka kavmine gelen başka musibetlerden de, kahır tokatlarından da söz ediliyor. Bu onlara bir örnektir yani. Yani nefsini satmazsanız Cenab-ı Hakk'a, te tezkiye etmezseniz, onu e, ayette buyurduğu gibi kötülüklere gömerseniz, işte Salih Aleyhisselam'ın kavminin akıbeti bugün olmasa yarın, dünyada olmasa kabirde, ahirette benzer akıbet sizin de başınıza gelebilir manasına. Sonunda bir e, tehdit. Malum Kur'an-ı Kerim'de de bunlar geçer. Peygamberlerin vazifesinden de iki şey sayılıyor değil mi? Biri tebşir, biri inzar, tenzir değil mi?
İnzar.
Korkutma. Biri müjdeleme, diğeri korkutma. Ee, burada da sonu korkutma ile bitmiş. Önce şerefiniz anlatılıyor. Sonra bunu yapmazsanız Salih Aleyhisselam'ın kavminin başına gelenler size de, size de gelebilir diye bir tehditle, yani inzarla bitiyor sure.
Evet.